Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Sizinle beraber yeni videoya başlıyoruz arkadaşlar. Bu videomda oyunları size tanıtacağım. Oyunları tanıtacağım abi. Oyunları tanıtacağım. Hangileri HappyMod'dan açıldı, hangileri paralı oyunlar Play Store'dan bulup orada yüklemeye çalışacağız arkadaşlar. İlk videom böyle. Bunlara like gelirse, bunlar like gelirse e, oyun yüklediğimiz oyunları oynamaya başlayacağız arkadaşlar. Hafif oyunları oynayacağız, geniş oyunları oynayacağız ve daha yüksek oyunlara geçeceğiz abi. Şimdilik e, oyun tanıtımını yapacağım. İlk videom olduğu için oyun tanıtımına girdim bu kardeşimle birlikte. O yüzden ilk oyun tanıtımını yaptım. G T A Liberty burada arkadaşlar. Bunu şu an bunu şu an girmeyeceğim.
Get Liberty Stories.
E, çünkü bunu girmeyeceğim. Akşam altı gibi bunu gireceğim ve oynayacağım ve çekeceğim arkadaşlar. yedi gibi de atacağım, izleyebilirsiniz. Buna arkadaşlar, buna elli like gelirse diğerini çekeceğim ve ona akşam attığımda da altmış like gelirse attığım öbürü çok harika olacak. Şimdi çok laf atmak istemedim. Şuradan Play Store'a giriyoruz. Benim telefonum biraz eski olduğu için bazı oyunlar çıkmayabilir. Şimdiden söylüyorum. Ee, o yüzden biz paralı oyunlara tekrar tekrar bakacağız ve oradan bir YouTube'a çıkalım. Ee, hemen şuradan ee, neye basacaktık? Şuradan paralı oyunları bir yazalım. Oyunlar diye. Yani şurada çıktı. Ee, bazılarını bazıları çok iyi, bazıları da çok kötü oyunlar. Mesela The Origin diyelim. Şuradan bu neymiş la bu? Bayağı öne gitmiş ya. İyiymiş bu.
Bakın.
Bayağı bir öne geçmiş. Gerçek içerik ikinci sırada. Mesela bu ikisi çevrilmişi. Adalet Namdı Afrin gibi oyunlar, Shadow Fight iki gibi oyunlar öne çıksın diye ee, paralı olmuşlar. Special Eliminator'un gibi, Shredder gibi, e, Zona Perfect gibi, Struggle üç, Tier Reblex gibi arkadaşlar öyle oyunlar e, zirveye varacaklar. Şimdiden e, size söylüyorum. Şimdi sizinle beraber şimdi sizinle beraber bugün ne yapacağız? Tabii ki bu videomda ve diğer videomda diğer videomda size hemen açıklıyorum. Oyun tanıtımı yapacağım diğer videomda. Diğer videomda G T A Liberty'de Sırbatot adamı yakalayacağız ve onu hapishaneye tıktırmaya çalışacağız. Hapishaneye tıktırmasak da onu takip edeceğiz ve bizi Rostes, Ros, şey, Los Santos'un dışına çıkarmaya çalışacak. Ve biz o dışa çıkmaya çalışacağız. Onlar bizi götürecek ve tam götürdüğü anda biz onları şey yapacağız. Los Santos'un dışına çıkaracağız. Ve biz Los Santos'un diğer adaya geçmişken onlar öbür adada kalacak. Şimdi e, videomuza dönelim. Hemen şuradaki açılım oranlarına bir bakalım. Mesela Space Mas. Bu Pixel Bite yapmıştı. Ben bunu bir ara e, altı yüz megabayttan oynamıştım. Herhalde şuydu.
Ha bu Spider-Man iki. Ben bunu oynadım arkadaşlar. Çok çok iyi bir oyun ama e, çok kötü de denilmez ama Edin seçimi hak etmiyor bir oyun. Arkadaşlar sizinle bir işte işte P U B G P U B G yazı mobile diye yazdım. P U B G Mobile şuradan çıktı P U B G Mobile. Altındaki light, dur bu neymiş? Tamam. Altındaki light'e iniyoruz arkadaşlar. Şuradan light. Light'a bakıyoruz. Light hileli oranı bu da bayağı bir yüksek çıkmış ya. İyi. Çıkabilir yani. Şu bunlar bunların hepsini indirme oranından tek Brawl Stars Mobile Legends kalabilir. Free Fire az çok kalabilir ama Free Fire'da bilmiyorum yani. Kalır mı kalır mı bilmiyorum. Ama size tavsiyem var ya. Hangi oyunları indirdiğinizde bana soracak. Bana sorun yani. Sen en iyi oyunlar, en güzel oyunları bulacağım arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte Google'a giriyoruz. Google güncelle diye kusura bakmayın. Çünkü telefon eski diye Google'ı güncelleme şeyi bulamadım. Bulmadım. Güncellemeyi de istemiyorum fazla, şuradan diğer şeylerim var. Ee, güncellemek de istemiyorum arkadaşlar. Sizinle beraber şuradan en iyi oyunlar diye bir başlık atalım oyun. Yazdım. Buradan oyunlar çıkıyor arkadaşlar. Yazdığınızı istediğinizde buradan indirebilirsiniz. Mesela G T A beş arkadaşlar. Fortnite, Valorant, Circe Globe, Lands of Legends, Minecraft gibi oyunlar yer alıyor. Bu Play Store'da da Spice Yok, Fayda gibi oyunlar başrolde. Şimdi şurada görsellere basacağım. Play Store'un en iyi oyunu denilebilir. Hı. Şunu büyütsem ben. Şurada yakın geldi. Dur. Hı, şu olabilir mesela. Şunu kopyalayalım. Mesela arkadaşlar mesela dur şu mobizen şu tarafa alalım. Arkadaşlar mesela Hayday, Ninja, Clash of Clans bu gibi oyunlar yer almaktadır. Lord Mobile arkadaşlar, P U B G. Eskiden bu mu yapmıştı lan? P U B G'de bu yoktu. Sağlamışlar. Ee, ya e, neydi lan? Star Wars. Ee, bu bu kaçın bu kaçta atmışlar abi ya? Bayağı bir eski. Şu şu rotayı full biliyorum. Teptor'un gibi. P U B G, P U B G biraz değişmiş şuradan. Lord Todd. Ee, değişiyor abi. Şunu da P U B G yapmıştı önceden ya. Legend Kamisi. Yani bu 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 gibi oyunlar çok karı sırasında yer almış oyunlardır arkadaşlar. Bu gibi oyunlar, bu gibi oyunlar kara sırasında yer almış oyunlardır. Mesela e, şimdi şimdi Play Store'da en en tutulan oyunlara giriyoruz. Şuradan basıyorum. Mesela bu bayağı bir eski ya. Şuradan burası.
İndirilen oyunlar diye tutuluyoruz. Görsellerde girdiğimizde en çok indirme listesine göre size söyleyeceğim. En çok indirilerek Arena of Valor, Monster Strike, Follicle Credit, Carousel, Glass Might, Festa Join, Pokemon Go, D B Z, Dokkan Battle, Clash Royale, Clash of Clans. Şimdi bir de bunları Arena of Valor, Monster Strike, aynen lan bu. Biraz saçma. En iyi oyun, en çok indirilen oyunlardan bakıyorum. Call of Duty Mobile, Sandbox, E J Eats, Jockey, Funja, P U B G Mobile, Subway Surf, Free Free, bayağı bir eskimiş bu. Homacat, Marika, Tor, Ropeterist. İşte bunlar öne çıkmış olan. Bu da bir sene. Bir sene önceki arkadaşlar Call of Duty. Hep moda giriyoruz arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber en iyi oyunları yükleyip en iyi oyunlar deneyeceğiz arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz sizi oyaladım orada konuştuğum için. Şu an yedi dakikamız geçti boş boşuna. Beni izlemezseniz de canınız sağ olsun, boş ver arkadaşlar. Ee, izlemenizi tavsiye ediyorum çünkü YouTube ol-, YouTuber olmayı çok istiyorum. Subway Surf'ın hilesini sizinle deneyelim arkadaşlar. Tamam, Subway Surf'ın hilesini sizinle deniyoruz arkadaşlar. Bu ne oldu? E, anladım ben bunu abi. Şu robot olmadığımızı temsil edeceğiz herhalde. Yo, YouTube izleyecekmiş. Ne yapıyor lan o? Gerçek mi lan o? Abi gerçek lan. TikTok. Sizinle beraber Subway Surf hilesini yükleyeceğim abi. Şunu silelim abi. yedi oldu. İlkten sonra yapacağız bir şeyler. Modern iki Online. Ama abi bu çok eski ya. Bu çok eskiden yapılmış bir şey. Bu da Endless Ammo gözüküyor abi. Çok eskiden yapılmış bir şey. Burada da hazır mı gözüküyor. Acayip Happy Mod çok eskiden koymuş ya. Bunlar çok eskiden koymuş abi. Çok eskiden koymuş böyle. Bu Play Store'da bir gigabayt, zaten burada da bir gigabayt. Burada bir on megabayt daha aşağı alabilirim. Şunu yarın sizinle oynayacağız. Bunu yarın sizinle kesinlikle oynamamız lazım. Oynamasak var ya biteriz var ya, bu felaket ötesi. Ezan okuyor abi. Ben konuşmam lazım çünkü ezana saygım sonsuz. Ezan şafaklı Resulullah.
Arkadaşlar işte sizinle beraber böyle videoları aktaracağız. Bir oyun bir oyun tanıtımı çekebilirim. Video izletebilirim arkadaşlar. En iyi en iyi hileli oyunları bile videosunu çekebilirim ve atabilirim arkadaşlar. Bu ilk videom olduğu için oyun böyleydi herhalde. Bilmiyorum ya. Ben videosunu izlemedim. Bu Famas mıydı neydi abi? Onun grafiği fazla iyi olmasa da Free Fire'dan güzel. Getir sana hadi sana girelim. İndim arkadaşlar. İnmiş. Kura basalım şuradan. Kurmamıza gerek kalmadı lan, hemen indirdik. Arkadaşlar e, Subway Surf'ın hilesi olacak mı? Göreceğiz arkadaşlar Happy Mod'da. Göreceğiz. Şu bak şu şu Subway Surf'ı indirin. yüz yirmi megabayt'ten son baktığımda şimdi yüz yirmi megabayt. Şimdi arkadaşlar indirin oynayın. Şimdi mesela Subway Surf çok iyi oyun olur. Çok iyi oyun. Şimdi Subway Surf harika bir oyun. Ama ilerisi siz beğenir misiniz beğenmez misiniz bilmiyorum ama ben yeni karakterleri görmek istiyorum. Zaten kaç aydır oynamadım. Evime internet döşeyeli yirmi gün oldu değil mi? yirmi beş günden itibaren ben hiç Subway Surf oynamadım arkadaşlar. Çünkü evimde internet yok. Sen full internet internetsiz bağımlısıydım abi. Full internetsiz oyun oynardım. Ama e, evimde internet olduğu için çok fazla tutmuyorum. Bir oyun. Hayat hikayesi de çok güzel. İzleyebilirsiniz. E, Jack'in hayatı diye. Çok iyi bir şey var. Hmm. Hikayesi var. Aynı abi nasıl G T A beşin, nasıl G T A üçün, nasıl G T A ikinin, pardon, nasıl G T A varsın, nasıl G T A Liberty'nin, G T A dördün nasıl hikayesi varsa onun da bir hikayesi var arkadaşlar. E, Jack'in hayatı diye e, şey yapsanız zaten çıkar önünüze. Şuradan basıp basıp. Karakter çıktı, inşallah olur. Yani diyorum lazım, tamam.